Yıl oldu 2024. Şunun şurasında 2025'e de pek bir şey kalmadı aslında. Peki Neverwinter günümüzde oynanılır mı? Bu sorunun cevabını merak eden bir kesim olduğunu biliyorum. Geri dönmek isteyen veya oyunsuzluktan kırılan, bu nedenle de yeniden başlamak isteyen kişiler var. Bu nedenle en sevilen serimiz olan Oynamaya Değer Mi serimize devam ediyoruz. Bu seride bildiğiniz üzere hiçbir şekilde yorumlarımı katmadan oynayan oyuncularla konuşup pozitif ve negatif yönleri derleyip size aktarıyorum. Siz videoya bir beğeni atarken ben de anlatıya geçeyim. Neverwinter ilk olarak 2013 yılında çıktı. Ara sıra genişleme paketi ve güncellemeleri de getiriyorlar. Eski zamanlarında o dönemlerde adından çokça söz ettirse de günümüzde ilk günkü seviyelerine göre çok büyük bir oyuncu kaybı yaşadı. Bunun çokça sebepleri var. Genel olarak popüler olan sorunlar Türkçenin kaldırılması ki sadece Türkçe değil Rusça gibi diğer dilleri de kaldırdılar. Türk komünitesine verilen değerin bitmesi ve pay to win sistemlerin ağırlıklı olarak artması oldu. Peki bu duruma göre aktif olarak oynayan oyuncular ne söylüyor? Gelin bir bakalım. Negatif yönler. Türkçenin kaldırılması. Hardcore pay to win sistemlerinin mevcut olması. Seviye sınırı 80'den 20'ye düşürüldü. Pek çok kemik oyuncusu bu yüzden oyundan uzaklaştı. PvP'de maç bulması için yapılan otomatik eşleştirmeler 20 dakika, bazense daha fazla sürebiliyor. Oyunda büyük bug'lar çıkabiliyor. Buna örnek olarak sınırsız para bug'unu verebiliriz. Sonradan yapılan büyük değişiklikler nedeniyle görev sistemi tam bir karmaşaya dönüştü. Endgame demek artık büyük paralar demek. Ticket sistemindeki geri dönüşün yavaş olması ve çözüm odaklı olmaması. Son levele kadar hikayeyi takip etmek zorundasınız. Yan görev yok, ana görev sonrasında ise istediğiniz içeriğe geçebiliyorsunuz. Kola gerek yok, dümdüz skill'lere basarak ilerleme kat edebiliyorsunuz. Saldırırken hareket edemiyorsunuz. Sürekli tekrara saran bir oyun stili mevcut. Çok fazla grind atmanız gerekiyor. Günlük ve haftalık görevleri kaçırmamanız gerekiyor. Aksi halde geride kalabiliyorsunuz. Pozitif yönlere bakacak olursak güncelleme almaya devam ediyor. Bununla birlikte sınıflar yeniden adlandırıldı ve Bard sınıfı eklendi. Yeni modlar gelmeye devam ediyor. Hack and Slash mekaniğine sahip. Combat sistemi rahat ve kendini oynatıyor. Oyunun topluluğu yardımsever ve çok daha sosyal bir kitleye sahip. Kalitesine göre free to play olması. Craft sistemi gelişmiş seviyede. Sınıf çeşitliliği fazla, bu da oyunculara daha çeşitli imkanlar sunuyor. Hepsini topladığımızda 14 adet negatif, 8 adet ise pozitif yönünü saydığımız oyunda forumları veya güncel Steam oyuncularının yorumlarına dahi baktığınızda pek çok olumlu veya olumsuz yönünü bulacaksınızdır. Bence bazı negatif yönler tek başına bile onca pozitif yanı tek de silebiliyor. Ama bu tamamen oynayan kişiye göre değişen bir durum olduğu için ben oynayan kişilerden oyunun durumunu size aktarıyorum. Oynayıp oynamamak ise size kalıyor. Ama bir yerden sonra genel olarak tekrara düştüğü için en belirgin başlıkları derleyip sizlerle paylaştım. Serimizin 3. videosunda Neverwinter'a yer verdik ve ne yazık ki bu oyun sınıfta kalıyor. Yeni başlamayı düşünüyorsanız veya zaman geçirmelik, takılmalık bir oyun istiyorsanız bu durumda size sadece başka oyunlara yönelmenizi tavsiye edebilirim. Negatif yönler ne yazık ki çok fazla. Dahasını yazabilirdim ama benzer şeyleri duymamanız için belli bir yerden sonra kestim. Çünkü fazlasıyla olumsuz yönü mevcut bir oyun. Oyunun geldiği noktada ne kadar kabul edilmese de, hatta fazlasıyla olumlu yorumlara sahip olsa da oyunda kalan belli bir kitle mevcut. Ama ne yazık ki oyun yıllardır eriyor ve bu durum günümüzde daha da hızlanmış durumda. Yakında 1000 kişinin altına düşen rakamları görmemiz mümkün olabilir. Bu tarz eski oyunlar çok şanslıysa bir yerlere gelebiliyor. Sonrasında ise her şey tamamen yönetimin sihirli parmaklarına kalıyor. Bu oyunda fazlasıyla şans yakalamış ama ne yazık ki yönetim bu durumu değerlendirememiş. Tekrar söylemekte fayda var. Bu durumda oynayıp oynamamak tamamen size kalmış. Benim amacım, yani bu serimizin amacı oyunun güncel durumunu başlamayı düşünenlerin gözlerinin önüne sermek. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmındaki linkten Discord adresimize gelebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bye bye.